Kendi üretmiş olduğum amino asit. Bunu ben kendi fabrikamda geliştiriyorum ve kendi fabrikamda üretiyorum. Amino asitim tamamıyla hayvansaldır. Kesinlikle toz veya işte buna benzer ürünler kullanmıyorum. Burası benim kendi fabrikam. Fabrikayı maalesef gezemiyorum. Yani size gezdiremiyorum, gösteremiyorum ama önemli değil. Üretmiş olduğum ürünlerin depolama bölümü, dolum bölümü, dolumdan sonra sevkiyat bölümleri her biri farklıdır. Şimdi ilk depolamadan çıkmış, yani ilk üretimden çıkmış ürünler bunlar. Bundan sonra satışa, tabii GPS'lere basıyoruz, satışa sunulacaktır. Amino asidi bu şekilde elde ediyoruz. Yüksek ısılarda elde ediyoruz. Tamamen hayvansal ve organik. Biz kesinlikle kimyasal kullanmıyoruz ve kimyasala karşıyız. A'dan Z'ye aklınıza gelebilecek bütün ürünlerle kullanabilirsiniz. Topraktan özellikle öneriyorum. Organik maddesi düşük olan arazilerde kesinlikle topraktan verilmesi gerekiyor. Bunun haricinde granül gübreleri yapmıyorum. Sıvı kükürt, fulvik asit içerikli kükürt aynı şekilde üretiyorum. Onun da satışı var. pH düzenleyici de aynı şekilde satışım var. Hiç reklam yapmadım. Hep ürünlerin çekimini yaptım. Bu seferlik reklam olsun. Hidrovol benim kendime ait bir firma. Yani piyasada herhangi bir yerde görürseniz bu bana ait bir ürün. Tavsiye ediyorum. 21 çeşit dediğimiz bir amino asit içeriği içerisinde bambaşka bir amino asittir. Zaten kullananlar ve kullandıktan sonra geri dönüşümünü alanlar bizimle kesinlikle iletişime geçiyor. 4. yılımız. Yani aslında 40 yıllık bir firma. Benim 4-5. yılım bu iş üzerine. Herkesten olumlu cevap alıyorum. Aynı şekilde teşekkür ederim. Umarım size fayda oluyordur, size faydalı oluyordur anlattıklarım, bilgilerimiz, birbirimizle paylaştıklarımız ve geri dönüşüm yapan insanlara, bizimle iletişime geçenlere teşekkür ederim. Geçen yıl, ondan önceki yıl, bu yıl inanılmaz şeyler başardık. Tek başıma değil, sizinle beraber. Siz eksik olanları bana aktardığınız zaman ben burada tamamlayıp gönderebiliyorum. Görüşmek üzere.